Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hadi bakalım. Herkes Yusuf için, Suna için gücünün yettiğini bu kutuya koysun.
Dükkanın gelecek ayki kirası. Ayırmıştım kenara.
Sağ ol Derya'cığım.
Ne demek ablam?
Canım benim. Çok sağ ol.
Kusura bakmayın, az oldu ama olsa da keşke fazla versek biraz daha.
Ne kusuru Ramazan amca. Çok çok sağ ol. Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Bizim hanım da benden habersiz biriktirmiş. Duyunca hemen çıkarıp verdi. Yusuf'a feda olsun.
Çok sağ ol Davut abicim. Selam söyle çok, olur mu?
Sağ ol.
Allah razı olsun. İnşallah iyi olacak.
Neriman abla, bu da benim harçlığım Yusuf abi için.
Canım benim, çok teşekkür ederim. Yusuf abine söyleyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Abi. Allah aşkına.
Elimden gelen bu Nerimancığım. Olsa keşke daha fazlasını verebilsem.
Ayten ablacığım çok sağ ol. Ayaklarınıza sağlık. Çok çok sağ olun. Vallahi siz olmasanız ne yaparız bilmiyorum. Çok sağ olun. İyi olacak. Dua etmeyi unutmayın. Tamam mı? Yarın hep Sunan'ın yanına gideceğiz zaten. Hepinizin selamını söyleyeceğim.